Ne dedim lan ben? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 51. bölgede hayatta kalacağız. Şimdi ilk olarak buna ne diyorlar? Baksana. Neyse. Aha. Selamünaleyküm, adın neymiş senin? Küverti. Arkadaşlar, şimdi küverti yapmaya çalışıyoruz. Ben bir yerden gidiyorum ama aha, dışarı çıktık. Evet arkadaşlar, şimdi aha. Bunlar ne? 51. bölgedeymiş. Bu ne? Mezarlık falan mı abi? Özür dilerim abi. Şimdi bu araba binmeyi ben Arkadaşlar, gelin şimdi bu araca binmeyi deneyelim. Ben önceden bunu denememiştim. Sessiz kaldım. Galiba 51. bölge burası, burada bir işler dönüyor kardeş. Altına bakalım. Bunun altında bir merkez var diyorlar. Hiçbir şey de olmadı. Ben bir araştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi araştırdım ve buldum. Burada varmış her şey. Şimdi oraya gidiyorum. Arkadaşlar, şimdi geldim, burada bir şeyler dönüyor. Kesin eminim burada bir şeyler dönüyor. Normalde buraya girmeye iznim yok ama 18 TL verdikten sonra bu moda izin veriyorlar galiba. <laughs> Bu çok güzel bir şey. Burada kargolar var. Bakalım kutuların içinden ne çıkacak. Kıramıyoruz. Aha, asker. Hayır orada şu bana mı yan bakıyorsun lan? Bana mı yan bakıyorsun? Açın kapıyı. Burada ne var lan? Bakalım burada ne var? Evet arkadaşlar, dolaşırken şimdi bir sandık buldum. 2 tane, 3 tane, 4 tane. Lan, lan bu ne alaka? Bakalım dolar mı? Yo. Abi hepsi boş. Şimdi ne yapsak diye düşünüyorum da eğlence daha başlamadı. Zaten karşımıza inşallah yaratık maratıklar çıkacak. Ama buradan nasıl gireceğim? <clears throat> Biraz boğazım kötü, o yüzden böyle konuşuyorum. Yoksa aldırmayın. Öyle şimdi geldik. Bu çitler akşama kadar sürebilir diye düşünüyor. Aha. Tır var orada. Şimdi arkadaşlar, ben şu an yaratıkların nerede tutulduğunu tam emin değilim. Şimdi gidip yaratıkları izleyeceğiz. İnşallah bizden saldırmazlar. SCP gibi. SCP mi CS miydi unuttum.
Evet arkadaşlar, kapıyı buldum. Şimdi içeri gireceğim. Bakalım ne var. Şimdi girdik de burada pek beklediğim şeyler. Aha, bu ne lan? Dinamit mi bu? Şimdi buraya geliyormuşum zaten, şu an sadece askerler ve ben varım. Başka müdür falanlar var. Burası da karol paketleme şeyi. Daha ben yaratıkları merak ediyorum. Yaratık yaratık canavar abi canavar. C O N V O R. Neredesiniz canavarlar? Canavar, canavar. Şuraya gideceğim şimdi, şu görünen yere. Vay, bu ne? Allah Allah. Arkadaşlar, şimdi dolaşıyordum da oğlum özel jet buldum. Arkadaşlar, özel jet buldum. Yok mu? Şu an bir tabela mabela getireyim, çıkmak kaçak oğlum. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Bir sefaletten kurtulacağım. Hem de özel jetimle. <laughs> Atladım. Aç bakayım kapını. Açmıyorsun. Nasıl çalışacak lan bu? Neyse, burası da laboratuvar değil. Tamam, laboratuvar nerede? Y A R A T I K L A R'ler nerede? Onları ben merak ediyorum. Bize saldırır mı? Aha. Arkadaşlar, burası tehlikeli bir yere benziyor. Merakımı uyandırdı ama her yerde koli kutuları var, fark ettiniz mi? Yukarı çık diyor buradan. Bakalım ne olacak, başımıza ne gelecek. Şimdi çıkıyorum da bu ne kadar sürer? Falan minute 2 yıl sonra <laughs> de hala çıkıyoruz. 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 Ve geldik. Selamünaleyküm kardeşim. Ne haber? Ha, biz laboratuvar arıyoruz da neresi laboratuvar? Bu ne? Abi 51. bölgeye geldik abi. Arkadaşlar. Asker duymasın da galiba burası 51. bölgenin ana üssü. Buraya inmemiz lazım. Bir aşağı bakayım. Su mu var mı, atlarız. E yokmuş. Ben aşağı iniyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim, içine gireceğim. Abi şimdi eğlence başlamıyor diyeceksiniz ama içeride birazdan eğlence eğlence olacak. İçeride laboratuvarı diyorum, laboratuvara girdiğimizde orada yaratıklar olacak. Ayrıca şu an sabah olduğu için fazla sesim gelmiyor. Evde bir iki kişi yatıyor. Şimdi geliyoruz. Arkadaşlar, bir yere geldik. Şimdi gel, yaratıklar olduğunu söylediler bana. Basıyorum. Sen bassana. Hı. Bura nere lan? Aa. Zıpla. Ananı, ananı. Bu ne lan? İmdat, imdat, imdat. Lan ne oldu bana? Ananı. Bura nere? Nereye geldik lan biz? Aa, hipnoz oluyorum.
Bura nelere? Aa, dur dur dur. Bura nere arkadaşlar? Az önce ne oldu bana? Oo, elektrikli scooter beleşe veriyorlar. Neyse ben hadi çalıp kaçırmak uhu, ben kaçar dostum. Of, oğlum Ferrari kadar da hızlı gidiyor ha. Bakalım burada adam akıllı neler varmış. CGP laboratuvarındayız arkadaşlar. CGP buralara nereye? Elektrikli scooter'ımla buraları dönüştüreceğim diyorum. Dolaşacağım. Ne geldik? Az önceki yere gitmeye çalışacağım. Oğlum bu ne? Bu elektrikli scooter'ın harbi fenaymış ha. Neyse ben az önceki yere gidiyorum. Arkadaşlar dolaşırken şöyle biriyle karşılaştım. Selamünaleyküm abi. Oo, arkada elini arkada bilirsiniz sana bir tane şöyle bir koyamıyorum lan. Bir dakika inersen belki koyarım sana bir tane şöyle. Yok yine koyamıyormuşum. Devam edelim. Koyamadığım için üzüldüm. Askerleri valla askerleri anasını sattım ama bunlara gelmiyor. Bunlar gel bak güçlüymüş. Çok güçlü. İşte değil. Şu an arkadaşlar eğlence başlayacak birazdan. İzlemeye devam edin. Şimdi yorumlarda yazacaksınız. Eğlence ne zaman başlayacak, bizi kandırın mı? Artık bu kadar elektrikli scooter. Geri almaya geleceğim seni. Seni almaya geri geleceğim. Neresi lan bura? Bakalım yaratıklar. Bu ne lan? Nereye geldik? Bir kat aşağı geldik aslında ama. Yine sana bakamına koyacağım sana bir tane şöyle koyasın. Acaba öldürsem peşime düşerler mi? Al sana al sana. Gel lan buraya, seni döveceğim oğlum. Burası Adana oğlum. Burası Avrupa. Avrupa oğlum Avrupa. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla Adana dedim. Avrupa dedim aslında ama siz yanlış anlamayın. Şöyle geri gidiyorum. Bu sefer uçacak mı? Abi, ne oldu lan? Aha uçtu arkadaşlar. Bakalım istediklerime nerede kavuşacağım. Gel bu bir neredeyiz? Bura nere? Abi laboratuvarlar nerede? Ben onu bulamadım şimdi. Hızlan hızlan. Abi yere geldik ama. Aa. Nerede? Ay, düşüyorum, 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 düşüyorum. Nere lan bura?
Ben bir daha da gelmem buraya. Buraya ben bir daha gelmem arkadaşlar. Ben size ne söylüyorum. Şimdi bakalım buralarda ne varmış. Bunlar asansör galiba falan. Burada canavarlar yok. Burada. Abi canavarlar nerede? Arkadaşlar şimdi sandığın içinden bazı yumurtalar buldum. Galiba canavar onlar. Şimdi setle kılıç aldım kendime. Şimdi ilk olarak bunu koyalım. Bu ne lan? Asker misin sen? Vallahi senin 3 vuruşluk canı varmış. <laughs> Unicorn geldi. Aha binebilir miyiz? Bir bakalım. Arkadaşlar bakın unicorn'un. Bu ne lan? Bakalım beni sevecek mi? Bakın. Ata bindiğinizde hiç kıpırdamayacaksınız. O sizi sever. Şimdi uçacak. Uçuyor. Arkadaşlar bu uçuyor galiba. Bakayım uçuyor musun? Defol git ya. Sen lan başımdan. Oğlum. Kanka ben nasıl ineceğim? Şuna basayım. Nice. Şimdi buna bakalım. Bunu. Ovradını. Binebiliyoruz mu? Yok. Bakın bu yaratıklardan ne çıkacak? Körü doktor çıktı. Bu ne lan? Abi konunun empati çıktı yine bu doktor. Thor mu? Bakalım Thor olabilecek miyim? Çekemiyormuş, tamam. Yani kör ve soldur. Yine asker geldi. Bakalım burada neler var. Şimdi hemen değiştiriyorum bunları. Zaten hepsinin 64 olduğuna göre değiştirebiliyorum. Hop. Tamam. Şunu da koyalım yerine. Buraya bilmiyorum, onu alalım. Şu anlık şanslıyız çünkü bize saldıran bir şey olmadı. Bir şunu koy. Abi ne oldu az önce? Neyse burada denemeye devam ediyorum. Bunu bir daha koymayacağım. Arabalar var burada. Summon Z var, asker. Bakalım bu saldıranlardan mı Summon Z? Bakalım. Yok, bu saldıramayanlardan. Onu. Abi uzaylı bulduk. Kanka bu ne? Neyse bir şunu koyalım. Profesör doktor. Bu ne lan? Bize inşallah ateş etmezsin kardeş. Biliyorum.
Ay. Oy. Vurmadı bize. Allah. Her yeri doktorlarla bakalım Summon zerer. Summon Allah. Burası yaratık dolu. Oho. Bakalım. Bakalım bakalım. Abi herkes ölüyor. Arkadaşlarımızı sıralayalım. Ya. Çok kötü. Şimdi bakalım kılıçla inecek mi? Tak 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 olmuyor arkadaşlar. Bakalım burada ne, başka neler var. Ayrıca ben şimdi yaratıcı modu alacağım. Evet arkadaşlar, şu an yaratıcı moddayız. Bakalım etrafı daha çok incelememiz için. Bakalım. Bili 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 bili. Bu ne lan? Galiba burası askeri bir yer. Burada çatışma çıkmış diyeceğim. Neyse. Bakalım bir yumurtalardan başka da var mı? Belki T-Rex, Mirex çıkar. Çünkü orada yazıyordu dinozor. Bakalım dino. Bakalım bulabilecek mi? Evet arkadaşlar, iki tane yumurta buldum. Bakalım bunlar neymiş? Bu buymuş. Aa, abi bu ne? Kartal mı bu? Bir dakika. Şöyle kartal buldum. Acaba şimdi game moda geçsem ne olur? Evet arkadaşlar, kartal burada. Kartalı vurunca bakalım ne tepki verecek. Direkt öldü. Bunu koyalım. Bakalım hangisi de Start to de Summon grubun. Bakalım vurunca nasıl bir tepki verecek. Acaba bizi böyle nehir atacak mı? Abi vurmuyor. Sana vuruyor mu abi? 4 vuruşta varmış arkadaşlar. Bakalım sen ne yapacaksın? Bam. Bam. Vurdum, bu da karşılık vermiyor seni. Bakalım Nether'la vurunca ne yapacağız? Bakalım burada bir şeyler var mı? Tamam. Şimdi etrafı son bir kez bir ışık hızıyla inceleyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım ne var ne yok. 51. bölgede hayatta kaldık. Bir tane uçağımız var. Bıçak, uçak aynı şeydir. Neyse bir tane. Oo, bakın arkadaşlar, Optimus Prime. Devam ediyoruz. Bakalım burada adam akıllı bir şey de yok. Yine mesaj geliyor. Yine mesaj geliyor. Fas bak yine Zeynep Kaya kim? Neyse. Bakalım.
Abi bir şey bulamadık. Ben bulunca size haber veririm. Arkadaşlar bir yeri galiba keşfettik. Burada bazı şeylerin olduğunu düşünüyorum. Bir şurayı kırıp gireceğim galiba. Mesela kesin bütün yaratıklar çıkıyormuş. Benim sıra. Aha. İçeride dondu lan bura. Neyse bir şey yokmuş. Hadi gidelim biz. Devam ediyoruz arayışa. Bakın burası 51. bölgenin sınırları, dokunan kişi ölür. <laughs> Arkadaşlar bakın helikopterler buldum, bakalım kaçırıp kaçabilecek mi? Ya kaçıp ay bakalım bunları kaçırıp kaçabilecek miyiz? Hadi aç kapını, bize bir güzellik yap helikopter. Ya seni o helikopter helikopter diyen adama veririm var ya. Tamam abi tamam açtım. Bakalım içinde nasıl şeyler var. Girdim. Lan benim yaptığım bile helikopter buna bin çakar. Bir hiçbir şey yok ya. Şimdi ağzımı bozmayayım neyse. Bakalım üst kata çıkabiliyor. Sadece ağaç var. Oo, ta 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 piu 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 piu. Neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.